Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mezarcıya 3-4 gün önce böyle 10-15 tane hileci gelmişti bir maçında. Acaba bu hileciler ban yedi mi yemedi mi ben merak ettim. Bunun da bir video konusu olduğunu düşünerek sizlere sunmaya karar verdim. Umarım hoşunuza gider. Şimdi bakalım ban yemişler mi? PUBG Mobile hileleri banlıyor mu? Hemen izliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaş ekleme ekranını açıyorum ve buraya hazırlıyorum. Daha sonra mezarcının videosundan devam edelim.
Aa Ali bu hile olabilir. Ali bin, Allah aşkına bin.
Evet.
O adam.
Hile geldi.
Ali la hadi göstermesek adam sıkıntı. Ali gösterme, gösterme. Duvar kenarı sık. Adamlar karaktersiz oğlum ya.
Hemen bakıyorum arkadaşlar. 2. Evet arkadaşlar, hemen bakalım. Bronz lige düşmüş kardeşimiz. 40 level hesabı GG. Evet arkadaşlar, ban yemiş bu Şero. Gördüğünüz gibi 14. sezonda da as olmuşmuşmuş. Şu anda istatistikleri bayağı bir sıfırlanmış. Kardeşimiz sanırım banı yemiş. Gördüğüm kadarıyla şu anda hepsi bronza düşmüş. Umarım sınırsız ban yemiştir diyoruz ve PUBG Mobile'i kutluyoruz kardeşlerim. Bakalım hatta bu ekipten başkası var mı diye bir bakalım gençler. Ra Süleyman 24. Mesela hemen buna bakalım. 296. Evet, Ra Süleyman. <laughs> Ra Süleyman. Oo kardeşim sen bronzdaysın. Evet. Kardeşimiz de ban yiyerek hakkın rahmetine kavuşmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tebrik ediyoruz PUBG Mobile'i tekrardan ve diğer arkadaşlara da bakıyoruz arkadaşlar.
Bak dansa bak Ali'deki. Ali!
Tamam oyuna dön.
Evet arkadaşlar, aynı videoda ikinci bir maça giriyor ve burada da olanlar oluyor. Tabii ki hileler geliyor. Şimdi ona verdiği hem tepkiye hem de kardeşimiz ban yemiş mi yememiş mi bir bakalım.
Ali ne oluyor lan? Ali hile adam. Ali hile ya. Allah belanı versin. Bu ne ya? Kule gördün mü? Allah aşkına bu ne ya?
Soldaki vurdu değil mi? Soldaki vurdu değil mi kanka seni?
Evet arkadaşlar, bu vuran, mezarcıyı vuran 15. sezonda Taç 4'müş. Evet. Hemen bir kontrol edelim. 65 65. Hemen bu kardeşimizi de kontrol edelim. Kardeşimiz demeye bin şahit, tipe bak ama ban yememiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Arabik teyyareyi banlamamışlar. Bu batına sıçtığımı banlamamışlar arkadaşlar. Evet.
PUBG bir eksi yedim bizden. Bu adam bariz hile yani, belliydi. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına belirtin. Bence hile ama demek ki.
Bak kuzen iyi izle.
Arkadaşlar bakın burada da çok yani içler acısı mı desem artık komik mi desem bir durum var. Adamın bir tanesi rank kasmak için küçücük kulübeye pusmuş, saklanmış ama tabii ki hile yerini bildiği için direkt üstüne gidiyor. Mezarcı da bu konuda bayağı gülüyor. Gerçekten hani komik de diyebiliriz, üzücü de diyebiliriz ama hemen izleyelim arkadaşlar.
Neler neler yaşanacak bak, iyi izle bak. Durdular. Burada adam olduğunu biliyor. İçeri. Bu garibim adamın ne suçu var?
<laughs> Yazık orada yatmış belki.
Adam orada yatmış belki 5 saattir ya.
<laughs> Tam diyor ulan iyi rank kasıyoruz falan diyor ha.
5 saattir.
<laughs> Belki yandan filminde belki tostunu yiyor ya. Belki çay içiyor, belki tuvalete işemeye gitti adam ya.
<laughs> Çok doğru. Evet arkadaşlar bakın biraz önce baktığımız arkadaşın hile olduğu bariz belli ama PUBG hala bir karar verememiş kendisi hakkında. Hemen şuradan da bir bakalım ne gibi düşünceleriniz olduğunu buradan daha iyi anlayacağız. Dağı tarıyor adam. Dağı tarıyor adam ya. Ağaç, dağ, taş, çimen ne varsa ateş ediyor. Neden? Mal. Bakar mısın ya?
Puh! O karşıyla bak artık çalışmış.
Aha. Karşıda hile çıktı tabii ki.
Bak karşıda ile kuzen. Tek
Mesela buna da bakmak istedim. Şimdi buna geçti. Arkadaşlar bu takımda tek ayakta kalan bu adamdı. Bir bakalım bu adam ban yemiş mi? Hemen 67-52 hemen bakıyoruz. Evet gördüğünüz gibi kardeşlerim bu adam da ban yememiş. Evet kuvvetli. Para mıngır çok mıngır çok. Abi anladın mı? Money money money. PUBG seni gidi seni. Money money money. Neyse bu şerefsize de bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ban yememiş. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Şaşırmadık.
sıcak.
Hile diyor.
Bak bu da ooo hepsiyle.
Varisiyle yani görüyorsunuz.
Kuzen bütün timiyle. Oğlum 4'e 4 ile giriyor. Oy 4'e 4.
Evet hilecileri hileciler vurdu gibi bir durum oldu. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Bunlardan var mı acaba? Evet arkadaşlar mezarcı tam olarak burada konunun üstüne değiniyor. <laughs> Güzel bir çıkarımda bulunuyor. Mutlaka videoyu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ama şöyle de bir şey var. Bir daha üstünden geçmek adına size göstermek istedim.
Nasıl öldü hileye bak. Oyuna bak. Oyunda hileler hilelerle çatıştı. Ondan sonra o hileler kazandı. Ondan sonra geldiler burada hileler hilelerle savaştı. Bu hile kazandı. Şimdi hileler hilelerle savaşmaya devam ediyor.
Bu.
Error verdik yani, doğru. GBT'sine bakalım. 5101. Hemen bakalım kanka. Hemen hemen. 5101 6. Hadi bakalım bir arayalım. Evet, Arabik kardeşimiz de 28 level, bakın görüyorsunuz arkadaşlar. 28 level kankitomuz ya %999.999 hile olmasına rağmen kardeşimiz ban yememiş. Yani %9.999.999 hile yani, ama ban yememiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tam burada bu adamın az önce baktığımız arkadaşın kesinlikle hile olduğunun kanıtı göreceksiniz şimdi.
Öldüren hile bu diyor.
Bak, gidişe bak.
Bak nasıl gitti. Bak nasıl sürüyor kuzen bak.
Bak.
Bak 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 bak.
Çok iyi abi.
Gördünüz. %100 hile ve bu adam daha ban yememiş. Evet arkadaşlar, tam burada bizim ekip, yani <laughs> hile ekibi, kesin hile dediğim adam bir eve takım arkadaşlarıyla birlikte rushlıyor ve karşılarına daha böyle efsane bir <laughs> hile geliyor.
Oo!
Vardır demişti.
Dur bakalım. Oğlum bu ne ya? Oğlum hilelerin savaşı var bildiğin kuzen. Bak bu adamda 0 leş var kuzen. Bunda 6 tane.
Bakın şimdi muhtemelen bak bunda da hile var.
Bu bunu koruyor bak. Bak şimdi. Oğlum herkes de hile var.
Muhtemelen bu da hile arkadaşlar. Bu arkadaşa da bir bakalım. Bu ban yemiş mi acaba? 59.79. Evet bakıyoruz. Sizce ban yedi mi? Yememiş olabilir. Yememiş. <laughs> Yememiş olabilir de yememiş yani. Evet, adamlar As ligine çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam As liginde. Valla yardırıyor acı. Biz gecemizi gündüzümüze katsak olamıyoruz. Adamlar hileyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arkadaş da 42 seviyede As liginde. Geçen sezon bakalım kaç sezondur oynuyor. Geçen sezon 5551 ile As 13'te bitirmiş. Helal. Helal ki kardeşim. Tek atma kankam. Bir saniye. Bir saniye. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Geçen sezon As 13'e kadar yükselmiş ve bu sezon geçen sezon işte. Yani hile arkadaşlar. %99.999 hile. Tamam. Evet, hemen geçiyoruz ve ban yememiş arkadaşlar. PUBG burada da ban yapmamış.
Bu arada inşallah şimdilik yapmamıştır. Yapar yani. Şimdilik yapmamıştır. Bu videoyu atalı 4-5 gün falan oldu. Hani videoyu çektiği günde 1-2 gün desek yaklaşık bir haftalık bir süredir yani bu benim tahminimce. Bir haftalık 5-6 günlük bir sürede henüz ban yememiş arkadaşlar. Hemen geçelim. Daha olaylar olaylar.
Peki. Uy.
Oo.
<laughs> Bu adam bir alır mı diyenler bir yazsın, alamaz diyenler iki yazsın.
Hile yani.
Bence herkes bir yazacak.
Bir.
Yani görüyorsun abi, bu adam kesin hile ama bak açık verdi diğer hileye.
Düştü. Kuzen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi düşen düşene ya.
Aa, bu daha iyi.
Diğer hileye açık verdi. Takım arkadaşı hile olmadığı için de tabi oradan geçmemesi gerektiğinin farkında değildi. Bu da %100 hile bak. 69 nickli arkadaş.
Oğlum ya.
Hemen bunu da kontrol edelim. 59 32 46. 59 32 46. Bu kardeşimize ban atmamışlar. Çok üzüldüm. 59 32 46 11 diyoruz ve sıradaki kardeşimiz 64 As Arabik Teyyare, gördüğünüz gibi As liginde kankitomuz ve ban yememiş arkadaşlar. PUBG Mobile'e buradan kucak dolusu öpücüklerimizi yolluyoruz. Hileleri banlamadığın için senin Allah belanı vermesin diyor. Neyse geçelim arkadaşlar. Hiç istatistiğine bakmayacağım. Bu embesil sinir etti beni bak. Bu Arabik teyyare. Allah belasını versin. Abi ne sekiyor ne bir şey. Bu nedir ya? Adamın yerini biliyor. Yani bu adama nasıl ban atmazsın PUBG Mobile?
Burada.
Düşmanı kaya kanka.
<laughs> Mezarcı da düşmanı kaya diye. Doğru, adamlar ota boka sıkıyor. Evet arkadaşlar, tam burada mezarcının kuzeninin çok güzel bir değindiği bir nokta var ve gerçekten koptum, izlerken çok hoşuma gitmişti. Sizler burayı da bir bakın.
<laughs> Oyuna zaten biz siz normal girmişsiniz oğlum. <laughs> Adamlar demiş lan nasıl lan normal geldi falan diyorlardır ha.
Hemen sarayda kontrol edeceğiz arkadaşlar.
Of.
Sara maşallah. Ya iyi oyuncu herhalde. Çok iyi oyuncu olabilir arkadaşlar. M762 ile 6x 6x'te mi onu bilmiyorum ama hani harika bir sprey atıyor ve direkt alıyor. Karşıda hile olabilir tabii ki. O da Arabik. Allah belasını versin. Hemen bir kontrol ediyorum kardeşlerim. 63-81 diyor ve başlıyor. Evet, sarayı bulduk arkadaşlar.
Sara da ban yememiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M762 ile efsane sprey atan kardeşimiz Sara. Maşallah, sübhanallah. Hadi bakalım. Maşallah maşallah maşallah. Az 2 yıldızda. Tüh. Üzüldük. PUBG Mobile bu kardeşimize de ban atmamış. Farkında mısınız? İlk videodakiler ban yediler ama yani aynı videonun içinde ikinci kısımdakiler pek ban yemedi. Belki zamanı vardır arkadaşlar. Ben bu videoyu yükledikten sonra siz de kontrol etmeyi unutmayın.
Nereye sıkıyor sana? Vallahi vurdu mu onu?
Vurdu vurdu.
<laughs> O şeyin arasına denk gelmesi yetiyor herhalde, değil mi? Dürbünün içinde görmesi yetiyor.
Ha aynen.
<laughs> Nokta önemli değil yani.
Aynen.
Abi süpermiş, onu ben yaparım bak.
Evet arkadaşlar, gene bir bahtsız bedevi durumu söz konusu.
Değil mi?
Tabii.
Bak garip adamcık onun içinde yatıyor. Hiçbir şeyden haberi yok.
Kalk lan! Kalk oğlum!
Adam dışarı çıkmadı lan oğlum, çıkaydı ya.
<laughs> Adamı kulübenin içinde yemin ederim pestilini çıkardılar. Mezarcı gerçekten harikasın kardeşim.
Oğlum adamcık çıkaydı ya. Yazıklar olsun PUBG Mobile. Her like bunlara bir tokat olsun abi. Ha, tükürük, tokat, tekme, röveşata, ne varsa ne yoksa yazıklar olsun diyecek hiçbir lafım yok.
Evet arkadaşlar, videonun içerisindeki elimden geldiğince alabildiğim ID'lerin hepsini alarak sizlere kontrolünü yaptım. Sonuç ortada, siz de izlediniz. Böyle videoların devamı için lütfen bir like'ı çok görmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.